Merhaba arkadaşlar, ben Ali Gursu. <coughs> Biraz hastayım, birkaç gün çok kötü üşütmüşüm. O yüzden az ve öz yazacağım. Bilginiz olsun. Paylaşımlarım bu hafta az olacak. <coughs> Şimdi yeni haftada umutluyuz. Çünkü artık yavaş yavaş 20 Ocak geliyor. Trump görevi devralacak. Ve piyasalarda para girişi bir bolluk olacak, onu söyleyeyim. <coughs> Bugün güne endeks yatay, ufak eksi başladı. Gün içinde sabah birkaç olumsuz haber. Beşiktaş Belediye Başkanı ihale yolsuzluğu yaptığı gerekçesiyle 47 kişi gözaltına alınmış. Bir de böyle bir iki tane daha böyle kötü haber var. Yani böyle biraz piyasayı olumsuz etkileyen bir iki ufak da olsa kötü haber var. Biraz endekste baskı oluştu. Saat 12. Şu an endekste eksi 1'e kadar saldı. Ben kapanışa doğru bir toparlanma bekliyorum piyasada. Bugün Başkan Erdoğan, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bir açıklama yapacak deniliyor, bekleniliyor. Gene yine bir müjde haberi falan açıklayacakmış. Devletimiz için, ülkemiz için hayırlı olsun. İnşallah güzel şeyler söyler, güzel şeyler açıklar. Çünkü son zamanlarda zam yağmuru tam gaz devam ediyor. Bugün otoyol köprü geçişlerine zam gelmiş. Yılbaşından bu yana sürekli benzine zam geliyor. Yani bu zamlar artık bizi bezdirdi, yordu herkes gibi yani. Borsa tarafında bu sene iyi olacağını ısrarla söylüyorum. 10.250 önemli ufak direnç. Sonra 10.600, sonra 11.252. Ben bu ay bir 11.252 bekliyorum, onu söyleyeyim. Bu sene 14.400 endeks hedefim var. Zaten endeks 14.400 geçince, hedefe gelince WhatsApp grubunda olan çevremde kim var kim yok herkesle iletişime geçip en az %50 nakite geçireceğim, bilginiz olsun. Ben bu sene ana kağıdım Kalekim. Hep olduğunu hep söylüyorum. Bu sene Kalekim'de beklentim çok güçlü. Kalekim beklentim güçlü. Bu sene ana kağıdımız 35-40 kırdıktan sonra 50 konuşacağız. Yakında iyi bir hareket gelecek. İyi de bir haber bekliyorum. Burada onu söyleyeyim. Zaten bilanço iyi gelecek. Dinamik'e devam ediyoruz. Ufak tefek düzeltmeler, biraz dinlenmeler normal. Yakında 10. altın vuruş tavanla başlayacak. Sonra 35'i geçeceğiz. Sonra 35'i geçince biraz dinlenecek. Sonra 50'ye gidecek. 72 lira teknik olarak hedef var dedim.
Kuzugöl'de biraz baskı var. 55 lira defter değeri, hisse şu an 21'lerde baskı yiyor. Yani Bakırköy, Ataköy'deki otelin satış haberini bekliyor anladığım kadarıyla. Burada güzel bir haberle birkaç tavan serisi görebiliriz. 55 lira defter değeri, hissenin buralarda olması bence bedavanın bedavası. Bedavanın bedavası yani. İsteyen ekleme yapsın, isteyen takip etsin. Bu hissenin yeri burası değil, onu söyleyeyim. Ve iyi de bilanço gelecek. Otel gelirleri çok iyi. Söke'de daha önceki yayınlarda ve videolarda hep söyledim. Söke'de zorlanıyoruz. Birkaç büyük oyuncu var, sürekli baskı yapıyorlar. O yüzden bu ay sonu Söke ile ilgili bir karar vereceğiz. Ya devam edeceğiz ya da biraz ara vereceğiz. Söke bizi çok yordu. Bunun da farkındayım yani. Maalesef borsada böyle ters kağıtlar oluyor ara ara. Saat 16'da yeni bir hisse yazacağım. P harfiyle başlayan listeme dahil olacak. İsteyen takip etsin. Hastayım. O yüzden az ve öz yazacağım. Kusura bakmayın. Bana biraz anlayış gösterin. Sonuçta ben de insanım yani. <coughs> Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Benim adımlarımı takip edin. Ücretsiz WhatsApp grubuma girmek için tek şart Kale 2 ve Dinamik Isı portföyde olmak zorunda. Bu iki hisse varsa bana WhatsApp'tan sadece selam yaz. Telefon numaramı biliyorsun zaten. 507 648 19 31. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.